Evet, Katın Academy ile Kahve Tadında Mevzuat'a hoş geldiniz. Özel Tüketim Vergisi Kanununda yapılan değişikliklerle istisnaya tabi engellilerin kullandığı kayıt ve tescile tabi binek otomobillerde istisnanın uygulanabilmesi için yerli katkı oranının yüzde yirmi olması koşulu getirilmişti. Cumhurbaşkanı yerli katkı oranını yarısına kadar indirmeye, iki katına kadar arttırma konusunda yetkilendirilmiştir. Bu yetki kapsamında yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihli ve otuz iki bin yedi yüz altmış beş sayılı resmi gazetede yayınlanan dokuz bin üç yüz yirmi bir sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olmak üzere yerli katkı oranı yüzde kırk olarak belirlenmiştir. Ö T V Kanunu madde yedi Taksim iki A, B ve C alt bentleri kapsamındaki araçların aynı alt bentlerde belirtilen malul ve engelliler tarafından ilk iktisabından sonra deprem, heyelan, sel, yangın veya kaza sonucu kullanılamaz hale gelmesi nedeniyle hurdaya çıkarılmasında, bu alt bentler kapsamındaki araçları hurdaya çıkaran malul ve engelliler tarafından beş yılda bir defaya mahsus olmak üzere ilk iktisabının vergiden müstesna tutulmasında süre on yıla çıkarılmıştır. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört tarihli ve otuz iki bin yedi yüz altmış beş sayılı resmi gazetede yayınlanan yedi bin beş yüz otuz yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanunun sekizinci maddesiyle, Vergi Usul Kanunu'nda on ikinci maddesiyle de Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nda değişiklik yapılmıştır. Evet, herkese iyi çalışmalar diliyoruz.